Tapasya, annenle sana bir şey söylemek istiyoruz. Bu olanlar çok kötüydü. Ama seni affetmek istiyoruz. Bunun için sen de bize yardımcı olmalısın.
Annenle baban bir süreliğine sana kızgın olurlar. Ama onlar senin annenle baban. İç canın değil. Seni affedeceklerdir.
Tapasya, dinliyorsun değil mi? Söylemek istediğim, biz seni affediyoruz. Ama bu hatayı tekrarlamamanı istiyoruz senden. Kızım, senin şu anda olduğun durum bizim hiç hoşumuza gitmiyor. Sen şu anda çok inatçı bir kızsın. Kendini değiştirmen gerekiyor kızım. Bu yüzden annen ve ben önemli bir karar almış bulunmaktayız. Senin iyiliğin için tabii ki. Belki üzücü bir karar. Ama bunu yapmak zorundayız. Ben ve Divya bundan sonra senin yurtta kalmana karar verdik. Çok güzel bir yurt.
Yurt mu?
Hı hı. Evet, yurt. Çok güzel bir okul kızım. Müdüreyle de konuştuk hem. Kendisi benim arkadaşım. Seni oraya kaydetmeyi hemen kabul etti.
Baba. Ah, annemle sen. Anne, beni bu evden atıyor musunuz? Ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Hiçbir yere.
Tapasya! İnatçılık yapmanın bir manası yok. Yatılı okula gideceksin.
Anne, baksana babam neler söylüyor.
Kızım, gideceksin. Damini'ye eşyalarını hazırlamasını söyleyeceksin.
Anne, sen de mi beni evden gönderiyorsun? Sen de mi?
Hayır kızım, seni evden göndermiyoruz. Senin için en iyi olacak yere gönderiyoruz seni. Senin disiplinli olman gerek.
Hiçbir şey öğrenmek istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ben oraya gitmeyeceğim. Beni oraya neden gönderdiğinizi çok iyi biliyorum.
Tapasya, önce beni bir dinle kızım.
Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Biliyorum. İtça'yı bu evde tutmak istiyorsunuz. Beni de yurda göndermek istiyorsunuz. İtça benden her şeyimi aldı. Nefret ediyorum ondan. Nefret ediyorum. İtça'dan nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Tapasya.
Tapasya!
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।